Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Friday Night Funkin' oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Ee, Friday Night Funkin' oynuyoruz. Roblox'ta Friday Night Funkin'in halini yapmışlar. İsterseniz hemen başlayalım. İlk önce e, bir tane düşman bulmalıyız. Nereden bulacağız? Gittik. Bir kişi bulursak bir ve bir yazak. Lan. Böyle de şekiller alınabiliyor gördüğünüz gibi. Yuvarlak. Dur, bir ve bir yazayım şuna. Dur. bir ve bir. bir ve bir. bir ve bir isteyen. Heh, sonunda. <clears throat> Bu kızla yarışalım. Şarkı seçelim. Şarkımız bu olsun. Hard'ı severiz. <laughs> Ee, şimdi arka planımızda ne olsun biliyor musunuz? Şu olsun lan, bu güzel olur. Yapalım. Nasıl seçemiyoruz? Ha. Seçtik. Go. Oğlum ne oluyor lan? Kız çarpıldı. Çarpıldı kız. Boom. La eksi. Kıza bak nasıl da yükseliyor lan. Oğlum kız oyunda prolaşmış. Anam. Anam bismillah. Gerçek Friday Night Funkin' olsa şimdi ya ölmüştüm ha. Oğlum kız otuz binlere çıktı lan, tövbe. Oğlum az yavaş git lan.
Allah'ım ya, hiç sesim çıkmıyor ha. <laughs> Vallahi çok zor. Hadi başladık. Kız A F K mı kaldı lan? Hayır, A F K değil. Allah'ım ya, çok zor ya. Bir artı <laughs> bir puan kazandık X'de. Oğlum ben bu kızla yarışmam lan. Bir şey söyleyeceğim. Shop nerede? Shop şurada ama. Bakalım. elli altı puan. İfadeler satın alındı, kuşanıldı. Satın al. Oy. Çok fena ya. Bu ne? Ha. Bir şey söyleyeceğim. Bunları, bu okları buradan değiştiriyorlar. Çok güzelmiş lan. Özelleştirelim. Leştir. K B. K beş olsun. Hadi. Şurayı şöyle hangi renk yapsak? Şöyle kırmızı style olsun.
Tamam. Tamam, save diyelim. Dur lan. Dur ya. Dur. Şimdi istediğim renk ne olsun biliyor musunuz? Lacivert olsun. Heh. Bak görüyor musun? Lan. Tamam tamam, save diyelim. Allah'ım. İki saat bununla uğraştık. <laughs> Evet, böyle oturabiliyoruz. Çok güzel olmuş. Neyse çıkar. Hadi lan, bir ve bir yapacak yok mu? bir vs bir. Yok galiba. Oğlum bir vs bir yapacak yok. Pepsi. Allah. Abi ben Pepsi mi alacağım hem? Tamam, Pepsi mi? Heh, Pepsi'mi şurada bir içeyim. Abisi, abicim bir vs bir yapacak yok galiba. Allah Allah. Oğlum lan. Ben bir vs bir yapacak birisi bulayım da geleyim. Dur bir dakika. Evet arkadaşlar, e, birisini buldum sonunda. E, şey, bunu şimdi e, bir şarkı seçeceğiz. Şu olsun. Ve bu olsun. Let me see diyelim.
Three, two, one.
It is e, H mode. Evet, ben buna zor, zorlamadım. Direkt geldim. Mi ben mi dedi. Ben evet ben de sensin dedim. Şu anki sesin kim olduğunu bilenler yorumlara yazsın. Bu değil. Benimki. Herkes biliyordur.
Hop. Ne atıyor lan bu? Oy, çok zor. Oy. Çok zor. Bitti. Bitti. G G. G G diyor. Ben de X D yazayım bari. X D. Evet arkadaşlar. Bir dakika, ben okum. B yazacağım. B. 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 Evet, bye demek. Şimdi ben okul bu yapmıştım. Kardeşim ön ayarlar diyorum. Es Enterprise save diyorum. Geçersiz ön ayar, ha isim yaz. Ne yazalım? Ne yazsak ki lan? Enterprise ne? Ne yazalım? Steve Stay this öyle save ayar. Oğlum ne bu lan? Enterprise ne? Ne? Ne bu? Oğlum bu ne? Özelleş. Bak özelleştirme diyorum. Reset diyorum. Save diyorum. E Ya kardeşim bir ve bire giriyorum. Bir şey olmuyor. Neyse ya. Boş ver. Önemli değil. He, bu burada bekliyormuştur. Bunu bir kırmayalım da. Ya oğlum bu çıktı ya. Tövbe. Böyle bir şey yok. Sen ne yapıyorsun orada? Anam. Oha, burada holo hazırlama yeri mi var? Kardeşim. Heh. Şimdi normal yapalım. Sonra bu korku korkunç olsun. Let Missus Spor Spor. Oğlum şuradan. Lan. İyi de bunlar iki kişi abi. Lan saat. Abi burada hile var. İki kişilik bura. Bra. Bence de bra kardeşim. Ez. Lan siz nasıl yapıyorsunuz? Önüme geçme gerizekalı. Ya ben poponu görmek zorunda mıyım? Lan oğlum. Yastık geldi ya. Ne oluyor? Öldü. E ağla. Lan oğlum. Aha geçtim. Geçilmeyen yere geçtim. Lan kaldım. Heh. Neymiş bu? Hediye. No, bu ne diyor lan? Bir ve bir yapacak yok mu? Ya bak. Kardeşim ön ayarlar ne, ne yapacağız burada? Ve Salih yazalım, ne yap? Salih yazalım. Ne yapacağız? Sayı mı koyacağız? bir, iki, üç, dört, beş. Dur. yedi, dört. Sev. Oha! Abi bu ne? Oğlum ben bunu mu ist...
Tamam tamam tamam. Özelleştirme diyelim. Şunu şöyle hafiften bir mora boyayalım. Tamam. Tamamdır. Tamamdır, tamamdır. Tamam, ön ayarlara geliyoruz. Bunu seçiyoruz. Save diyoruz. Ne? Ha, tamam. Tekrar yeni bir şey yazalım. iki, üç, dört, yedi, altı. Save. La oğlum. bir, iki, üç, beş, dört, altı, yedi. Dur. Bu. Bak şu. Heh, bu işte. Save. Equipment. Heh, kuşandık. Aga şimdi var ya. bir ve bir çağıracağım lan bunu. Şunu. Kardeşim bir ve bir ister misin? Dur. bir ve bir. bir ve bir. Oğlum gülen yüz yaptım lan. Baksana. Baksanıza ben gülen yüz yaptım. Ağlayan gülen ağ oğlum o ne lan? Gülüp ağlıyor. Neyse bir ve bir. La bir ve bir yapacak yok mu? Oha. Kardeşim bir ve bir ister misin? bir ve bir. La oğlum bir ve bir yapacak yok mu? Heh, geldi. Sen oraya geç, ben de buraya geçeyim. Tamam şimdi. Dur. Eş yapalım. Sonra em, apıranca yapalım. Finife. Oğlum hadi. Heh, oldu. Loading. One go. Oğlum ben bunu seçmemiştim ki. Lan ben bu okları seçmemiştim. Solo modda mı seçtim ki? Neyse oynayalım bir.
Hı. E, ya bunlar çok iyi oynuyor ya. La oğlum yürü git lan. Ortaya girdi gibi. Gerizekalı gibi. Hah, oğlum lan. Zor biraz. Yo, çok zor. Göründüğü kadar kolay değil ya. Oh, bitti ya. Ay, çok zor. Baksana bir puan kazanıyorum hep. Bir dakika lan, ben solo oynasam, boş oynasam bir. Ben ok seçmiştim. Nerede o? Yükleyelim bir. Solo oyna.
Hard'ı severiz. <laughs> Bu olsun. Tamam. Yo, ben de ben yeni şu oklardan seçmiştim. Yok. Skor sıfır sıfır. Oğlum lan. E, sıfır skor. Oğlum. Ve sıfır. Anam. Anam. La ben çıkıyorum ya. Ana. Hmm. Aklıma bir şey geldi. Buradaki bütün hepsini deneyeceğiz. Şu mağaza falan var ya, buradaki hepsini deneyeceğiz bakın. Şu şey var ya. Oradakilerin hepsini deneyelim bir. Ayağı çarkı mesela. Neymiş bu? Çıkartma hediyesi bilmem ne. Buraya geçelim. Mağaza. Mağazadan ee, şu altı bin puanı beş yüz Robux alalım. Benim beş yüz Robux'um vardı. Ee, şaka.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ee, eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, like atıp abone olmazsanız bu adam size gelip dil çıkartır. Gördüğünüz gibi dil çıkartıyor abone olup like atmadığınız için. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.